Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yeni bir problem denemesiyle karşınızdayız. Birinci sorumuz. Birden n'e kadar numaralandırılmış n tane torbanın her birinin içine torba numarası kadar paket koyuluyor. Torbalardan birine hiç paket koyulmadığı için diğer torbalara koyulan toplam paket sayısı otuz olduğuna göre boş olan torbaya da koyulması gerektiği kadar paket koyulsaydı torbalardaki toplam paket sayısı kaç olurdu? Şimdi şunu bilmemiz gerek sevgili arkadaşlar. Birden n'e kadar olan sayıların toplamı bir artı iki artı üç artı nokta nokta n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikidir. Örnek veriyorum, n yedi olsaydı yedi çarpı sekiz bölü ikiden yedi kere sekiz elli altı, yirmi sekiz gelecekti. otuzdan az olacaktı. Ben sekiz olarak alıyorum arkadaşlar n'i. Bu da sekiz çarpı dokuz bölü ikiden sadeleştirirsek otuz altı yapıyor sevgili arkadaşlar. E şimdi otuz altıdan altı çıkarsa ne yapar sevgili arkadaşlar? otuz. Demek ki altı nolu torbaya paket koyulmamıştır. sekiz torbanın hepsine paket koyulduğunda toplam otuz altı paket olacaktır. Sevgili arkadaşlar, devam edelim. Gelelim ikinci sorumuza. Bir baba bir miktar parayı dört çocuğuna şu şekilde paylaştırıyor. En çok alan tüm paranın bir bölü üçünü alıyor. En az alan tüm paranın bir bölü dokuzunu alıyor. Kalan parayı diğer iki çocuğa eşit miktarda paylaştırıyor. Eşit miktarda para alan iki çocuktan her biri yirmi lira aldığına göre dağıtılan tüm para kaç liradır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bir bölü üç, bir bölü dokuz dediği için paraya dokuz x diyeyim sevgili arkadaşlar. Şimdi en çok alan bir bölü üçünü almış. üçte biri ne yapar? üç x yapar sevgili arkadaşlar. En az alan bir bölü dokuzunu almış. dokuzda biri yani ne kadar alır? X alır sevgili arkadaşlar. Diğer iki çocuktan her biri diyor. Diğer çocuklara bir ve iki diyeyim. yirmişer lira alıyorlarmış sevgili arkadaşlar. O zaman e, eşit miktarda para alan iki çocuktan her biri yirmi lira aldığına göre dağıtılan tüm para kaç liradır? E, dağıtılan tüm para dokuz x'e eşit olur. üç x artı x artı yirmi artı yirmi olur sevgili arkadaşlar. dört x diğer tarafa giderse beş x kalır. beş x eşittir kırk. X buradan sevgili arkadaşlar sekiz gelir. Dağıtılan tüm parayı soruyor. dokuz kere sekizden yetmiş iki lira dağıtılmıştır. Sevgili arkadaşlar, devam edelim. Gelelim üçüncü sorumuza. Dolu depoya, dolu depo ile yola çıkan bir aracın deposunun yüzde yetmiş beşi bitince deponun yüzde altmışı dolana kadar benzin alınıyor. Başlangıçtan itibaren yirmi yedi saat hareket edilince aracın deposu tamamen bitmiştir. Buna göre ilk hareketinden kaç saat sonra benzin almıştır diyor sevgili arkadaşlar. Biz depoya yüz x diyelim sevgili arkadaşlar. yüzde yetmiş beşi bitince diyor. Şimdi yüzde yetmiş beşi bitince yetmiş beş x kalır. Yani yetmiş beş x'i gider, yüzde yirmi beşi kalır. O da yirmi beş x yapar. Deponun yüzde altmışı dolana kadar benzin alıyor. Şimdi deponun yüzde altmışı ne kadardır? Şöyle yüzde altmışı altmış x'tir. E depoda yirmi beş x vardı. O zaman alınan diyorum sevgili arkadaşlar. altmış x eksi yirmi beş x'ten otuz beş x daha benzin almıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi e, daha sonra başlangıçtan itibaren yirmi yedi saat hareket edilince aracın deposu tamamen bitmiştir. Farkındaysanız depoda bir yüz x vardı. Bir de otuz beş x benzin vardı. Yani yüz x artı otuz beş x sevgili arkadaşlar yirmi yedi saat yola gidecek benzini veriyormuş. yüz otuz beş x'lik benzin yirmi yedi saat yapıyormuş. Sadeleştirirsem beş x'lik benzin bir saat yapıyormuş sevgili arkadaşlar. İlk hareketinden kaç saat sonra benzin almıştır? yüzde yirmi beşi kalana kadar, yani yetmiş beş x'lik yetmiş beş x'lik benzini bitince benzin almaya gitmiştir. beş x bir saatse yetmiş beş x kaç saattir sevgili arkadaşlar? on beş katı. on beş katı soru işareti eşittir on beş saattir sevgili arkadaşlar. Cevabımız da Adana olur. Gelelim dördüncü sorumuza. <clears throat> altmış paket bisküvi bir grup öğrenciye dağıtılacaktır. Öğrencilerin yarısı M tane, diğer yarısı N tane bisküvi almıştır. M ve N elemanlarının birbirinden farklı olup beş, altı, yedi, sekiz kümesinden seçilmektedir. Buna göre gruptaki öğrenci sayısının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor sevgili arkadaşlar. Farkındaysanız dört tane burada eleman var. Aslında dördün ikilisinden dört çarpı üç bölü iki çarpı birden sadeleştirirsem altı farklı şekilde küme olur. beşin altısı, işte beşin yedisi, beşin sekizi, altının yedisi, altının sekizi ve yedinin sekizi şeklinde altı tane küme olur. Ancak kümeden toplamları altmış sayısını tam bölen iki sayı seçmeliyiz. Çünkü öğrencilerin yarısı M tane, diğer yarısı N tane bisküvi almıştır. Şimdi ben öğrenci sayısına, öğrenci sayısına sevgili arkadaşlar iki x diyeyim. Yarısı M tane almış diyor. Yarısı M tane, yarısı N tane almış diyor. Şimdi altmışın bölen beş ile yedi var. Ben M'yi beş alayım. N'yi yedi alayım. Bunlara x'er tane dağıtayım. O zaman beş x tane burası alır. yedi x tane de burası alır sevgili arkadaşlar. Şimdi şu şekilde devam edelim. beş x artı yedi x neye eşit olacak? altmışa eşit olacak sevgili arkadaşlar. on iki x eşittir altmış. X eşittir beş gelir. iki x öğrenci vardı. Demek ki ilk durumda kaç öğrenci varmış? on öğrenci varmış. Şimdi diğer altmışı böleni alalım. M'yi yedi alalım. N'yi sekiz alalım sevgili arkadaşlar. Şimdi <clears throat> M'yi yedi aldım. N'yi sekiz aldım. X kadar X kadar dağıttım. Tekrar öğrenci sayısına iki x diyorum, bilmiyorum. O zaman ne olur sevgili arkadaşlar? yedi x artı sekiz x eşittir altmış. on beş x altmış sevgili arkadaşlar. X buradan dört yapar. Demek ki kaç öğrenci oldu? sekiz de buradan öğrenci oldu. Ne diyor bize? Gruptaki öğrenci sayısının alabileceği, alabileceği değerlerin toplamı diyor sevgili arkadaşlar. on buradan aldı, sekiz buradan aldı. Toplam on sekiz öğrenci olur sevgili arkadaşlar. Devam ederiz. Gelelim beşinci sorumuza. Bir belediye kullanılan su miktarı ile orantılı olarak abonelerin atık su bedeli ve katı atık bedeli almaktadır abonelerinden. Yukarıdaki tablo bu belediyeye bağlı bir abonenin ödeyeceği iki farklı su miktarına ait ücretleri göstermektedir sevgili arkadaşlar. İlk ay sekiz ton, ikinci ay altı ton su kullanan bu abone tablodaki bedellerin dışında ödeme yapmazsa toplam kaç T L ödeme yapacaktır? Şimdi önemli olan şu, orantılı. Yani doğru orantılı diyor. E şimdi sekiz tona kırk T L su bedeli ödüyorsa beş katı, altı tona da otuz T L su öder sevgili arkadaşlar. E şimdi e, altı tona ya da y'yi bulayım. sekiz tona on iki T L ödemiş. bir buçuk katı. O zaman altı tona dokuz T L öder sevgili arkadaşlar. bir buçuk katı. altı tona on iki T L ödemiş iki katı. sekiz tona da iki katı olarak on altı T L öder sevgili arkadaşlar. Bu ödemelerin dışında ödeme yapmazsa toplam kaç T L ödeme yapmaktadır diyor. Burası ne yapar? yetmiş. Burası ne yapar? yirmi bir. Burası ne yapar? yirmi sekiz sevgili arkadaşlar. kırk dokuz, yüz on dokuz T L ödeme yapar. Cevabımız da B olur sevgili arkadaşlar. Orantılı dediği için katını aldım. Sonuca gittim sevgili arkadaşlar. Gelelim altıncı sorumuza. Öztürk, Deren ve Kaya ailelerinin yıl boyunca gittikleri piknik sayıları ile ilgili şu bilgiler verilmektedir. Her pikniğe iki aile birlikte gitmiştir. En çok pikniğe giden Kaya ailesi on bir pikniğe gitmiştir. En az pikniğe giden Deren ailesi sekiz pikniğe gitmiştir. Buna göre Kaya ve Öztürk ailelerinin birlikte gittiği kaç piknik vardır? Şimdi en çok giden Kaya'yı yazalım. Sonra Deren'i ortaya tutalım. Ondan sonra e, çok affedersiniz, Deren en azdı. Bir saniye sevgili arkadaşlar. Ortaya Öztürk ailesini alalım. Kaya, Öztürk, Deren. Kaya en çoktu. Deren en azı sevgili arkadaşlar. Kaya ve Öztürk ailelerinin birlikte gittiği kaç piknik olmuştur? Kaya ve Öztürk ailelerinin birlikte gittiği piknik sayısına x diyeyim. Burada Deren ailesi olmaz. İki aile birlikte gidiyor. Kaya'nın kaç piknik hakkı kalmıştır? Toplamda on birdi sevgili arkadaşlar. on bir eksi x piknik hakkı kalmıştır. Öztürk de az önce gitti. O zaman Deren'le on bir eksi x tane pikniğe gitmiştir sevgili arkadaşlar. Şimdi üçüncü durumda Kaya'nın piknik hakkı bitti. Deren'in toplam piknik hakkı sekizdi. En az giden Deren diyordu. O zaman buradaki toplamı sekiz yapmam lazım. Sevgili arkadaşlar x eksi üç yazarım. X'ler gider. on bir eksi üç sekiz yapar. X eksi üç tane Deren ve Öztürk ailesi birlikte pikniğe gitmiştir. O zaman Öztürk ailesinin gittiği toplam piknik sayısı iki x eksi üç olur sevgili arkadaşlar. on birden küçük, sekizden büyük. Her tarafa üç eklerim. on dört büyük iki x büyük on bir olur sevgili arkadaşlar. ikiye böldüğümde ise sevgili arkadaşlar yedi büyük x büyük sevgili arkadaşlar beş buçuk yedi. Zaten bu aradaki tam sayı x eşittir altıdır. altı tane birlikte pikniğe gitmişlerdir Kaya ve Öztürk ailesi sevgili arkadaşlar. Gelelim yedinci sorumuza. Bir ekmek büfesi her birinde on altı ekmek olan bir kasa ekmeği on bir virgül iki liraya satıyormuş, alıyormuş sevgili arkadaşlar. Daha sonra tanesini bir liradan günde yüz on dört ekmek satıyor. O da üç tanesi iki virgül yedi lira kampanyası düzenliyor. Buna göre günlük en az kaç müşteri bu kampanyadan faydalanırsa tek tek satılandan daha çok kar eder diyor sevgili arkadaşlar. Önce bir ekmeğin alış fiyatını bulalım. on bir virgül iki liraya alıyor. Bir kasa ekmeği, bir kasada on altı tane var. Sadeleştirelim, virgül kaydıralım, yedi gelir. sıfır virgül yedi T L ekmeğin alış fiyatı olur sevgili arkadaşlar. Şuraya alış diyelim. Devam edelim. Şimdi <clears throat> tanesi, tanesini bir liraya satınca o zaman bir eksi sıfır virgül yediden sıfır virgül üç T L kar ediyor tanesinden sevgili arkadaşlar. Buraya dikkat. Şimdi devam edelim. E şimdi tanesinden sıfır virgül üç T L kar ediyor. Bunlardan yüz on dört tane satıyormuş. Çarpı yüz on dört eşittir otuz dört virgül iki yapar. üç ile çarpıp virgül kaydırın sevgili arkadaşlar. Tek tek satılınca elde edilen toplam toplam kar sevgili arkadaşlar. Devam edelim. üç ekmek iki virgül yedi liraya satılınca bir ekmek sıfır virgül dokuz liraya satılmış olur. Şuradaki kampanya. Şimdi bir ekmek sıfır virgül dokuz liraya satılıyor. Şuradaki kampanyadan. E şimdi sıfır virgül dokuz eksi sıfır virgül yediden de ekmek başına üçlü kampanyada sıfır virgül iki T L kar oluyor sevgili arkadaşlar. Devam edelim.
X kampanyada satılan ekmek sayısı olsun sevgili arkadaşlar. Buraya dikkat. Tanesinden iki lira kar ediyordu. sıfır virgül iki çarpı X büyüktür otuz dört virgül iki olacak ki sevgili arkadaşlar en az kaç müşteri bu kampanyadan faydalanırsa tek tek satılandan daha çok kar elde etsin sevgili arkadaşlar. Bu arada unutmuyoruz, X üçün katı olacak. Burasını iki, burasını üç yüz kırk iki gibi alırdık. X büyük yüz yetmiş bir olacak. Çünkü üçlü bir kampanya olduğu için X üçün katı olacak sevgili arkadaşlar. yüz yetmiş bir rakamların toplamı üçün katı oluyor ama eşitlik yok. yüz yetmiş iki almaz, yüz yetmiş üç almaz. O zaman X eşittir yüz yetmiş dörttür. Toplam satılan ekmek sayısı sevgili arkadaşlar en az olarak. üçü, üç ekmekli bir kampanya olduğu için sevgili arkadaşlar ben buradan yüz yetmiş dördü üçe bölerim. elli sekiz tane müşteri olur sevgili arkadaşlar. Cevabımız da B olur. Devam edelim. Gelelim şimdi sekizinci sorumuza sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki düzenekte bir deneyde aralarında iki yüz yirmi metre mesafe olan ve belirtilen hızlarla birbirlerine doğru hareket ettirilen iki duvar görülmektedir. Dakikada otuz metre yol alan sabit hızlı bir yaya durmaksızın iki duvar arası mesafe on metre kalana kadar duvarlar arasında gidip gelmektedir. Buna göre yayanın alacağı toplam yol kaç metredir? Önce aradaki mesafeyi bulalım. Duvarların ikisi toplam iki yüz yirmi metre mesafe var. Aralarındaki mesafe on metre kalana kadar diyor sevgili arkadaşlar. O zaman iki yüz yirmi eksi ondan aralarındaki mesafe iki yüz on metre olana kadar yaya yol alacakmış sevgili arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Duvarlar arası mesafe sekiz metre ile yedi metre de bu gittiği için iki yüz on metre kalana kadar hareket ediyordu. Toplam yol bölü toplam hızdan toplam zamanı buluruz. sekiz artı yedi metre ile birbirlerine doğru gidiyorlar. iki yüz on bölü on beşten on dört dakika sonra aralarındaki mesafe on metre olacak sevgili arkadaşlar. Ne diyordu? Aralarındaki mesafe on metre kalana kadar dakikada otuz metre yol alıyor. E, on dört dakika içerisinde aralarındaki mesafe on metre olacak. O zaman on dört çarpı otuzdan toplam yürüdüğü yolu buluruz sevgili arkadaşlar. Oradan dört yüz yirmi metre toplam yol alır sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Gelelim dokuzuncu sorumuza sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki grafikte bir çiftçide bulunan ve ağırlıkları otuz kilodan altmış kiloya kadar olan tam sayılardan oluşan kuzu sayıları verilmiştir diyor sevgili arkadaşlar. Bu çiftlikteki kuzuların ağırlıklarının ortalaması otuz altı kilo olduğuna göre X en çok kaçtır diyor. Şimdi burada bir elli altmış, kırk elli, otuz kırk aralıkları olmuş. X'in en çoğunu istediği için X'in en çok olması için grafikte verilen üç çubuktaki kuzu ağırlıklarının sırasıyla elli, Burayı kırk, otuz olarak minimum şeklinde almalıyız sevgili arkadaşlar. Ortalama nasıl bulunurdu? Verilerin toplamı bölü veri sayısı sevgili arkadaşlar. Şimdi elliye x gelmiş. Verilerin toplamı elli çarpı x artı kırk çarpı on altı artı sevgili arkadaşlar otuz çarpı yirmi gelecek. Bölü veri sayısıdır. O da x artı on altı artı yirmidir sevgili arkadaşlar. Bu ortalama neymiş? Kendi vermiş. otuz altıymış sevgili arkadaşlar. E şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak elli x artı şuradan ne gelir? altı yüz kırk. altı yüz de buradan gelir. bin iki yüz kırk yapar sevgili arkadaşlar. Eşittir. Ne oluyormuş? otuz altı x. Buradan otuz altı x gelir. otuz altı çarpı otuz altı da bin iki yüz doksan altı yapar sevgili arkadaşlar. Bilinen bilinmeyen yaparım. on dört x eşittir. Diğer tarafa atarsam elli altı gelir. X buradan sevgili arkadaşlar dört gelir. Cevabımız da B olur. X'in en çok değeri sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim onuncu sorumuza. <clears throat> Yukarıda Bilge'nin U S B'sinde yer alan film ve belgesel adlarının yazılı olduğu kağıt görülmektedir. Yırtık olduğu için bazı belgesel adları görülmemektedir diyor sevgili arkadaşlar. Bilge bir film ile bir belgeseli kırk sekiz farklı şekilde seçip seyredebildiğine göre Bilge'nin U S B'sinde kayıtlı kaç belgesel vardır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi farkındaysanız dört tane film var. Bilmediğim için buraya X diyeyim. Normal şartlarda dört tane film, dört ta-, X tane de belgesel dört çarpı X şekilde seçilir sevgili arkadaşlar. Seyrederken önce film sonra belgesel veya önce belgesel sonra film tercihi yapabilir. Bu da durum sayısını iki ile çarpmak demektir. Oradan da sevgili arkadaşlar dört çarpı x çarpı iki gelir sevgili arkadaşlar. Yani sekiz x farklı şekilde seçer. Ne diyor bu sekiz x'e? kırk sekiz diyor. O zaman sekiz x eşittir kırk sekiz sevgili arkadaşlar. X buradan altı gelecek. Cevabımız da Denizli olur sevgili arkadaşlar. <clears throat> Al, gelelim on birinci sorumuza sevgili arkadaşlar. altı ülke aralarında iyi ilişkiler kurma adına ikili antlaşmalar imzalamıştır. Her ülke diğerlerinin her biriyle bir defa antlaşma yapmıştır. Bu antlaşmaların her biri tarafsız bir ülkenin üç farklı şehrinde imzalanmıştır. Her şehirde eşit sayıda antlaşma imzalandığına göre her birinde kaçar tane antlaşma imzalanmıştır? Şimdi önce toplam bakalım. Her biri diğeriyle anlaşma yapacağı için ikili anlaşmalar toplam altı ülke olduğu için altının ikilisi sevgili arkadaşlar altı çarpı beş bölü iki çarpı bir gelir. Sadeleştiririm. on beş antlaşma yapılır sevgili arkadaşlar. Peki ne diyor? Ee, bu antlaşmaların her biri tarafsız bir ülkenin üç farklı şehrinde imzalanmıştır diyor. Her şehirde eşit sayıda anlaşma olduğuna göre diyor. on beş bölü üç yazarım. Oradan da beş antlaşma imzalanır. Her şehirde sevgili arkadaşlar, cevabımız da D olur. Gelelim on ikinci sorumuza. Şekildeki beşgen prizmanın herhangi iki köşesi seçiliyor. Buna göre seçilen iki köşenin beşgen prizmanın bir ayrıtının uç noktaları olmama olasılığı kaçtır diyor. Şimdi biz buraya köşe ve ayrıt yazalım sevgili arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beşgende beş köşe olur. beş de aşağıda köşe olduğu için toplam on köşe olur sevgili arkadaşlar. Ayrıtları arıyorum. İki köşe arasında bir ayrıt olur. bir, iki, üç, dört, beş tane beşgende. Altta da beş tane on. beş tane de farkındaysanız yan tarafta var. Toplam on beş tane ayrıt olur sevgili arkadaşlar. Bazı durumlarda tamamından olduğunu veya tamamından olmadığına gitmemiz için tamamından olduğuna giderim. Bir bakalım. Uç noktaları e, seçilen iki köşenin beşgen prizmanın bir ayrıtının uç noktaları olmama olasılığını soruyor. Tamamından olduğunu çıkartır. Yani tamamı ne olur sevgili arkadaşlar? bir eksi. İstenilen bölü tamamı. Ayrıtının olduğu ayrıt kaç tane? on beş tane. İstenilen on beş bölü. Tamamı ne? İki köşe seçileceği için onun ikilisi olur sevgili arkadaşlar. Şurada onun ikilisini yazalım. on çarpı dokuz bölü iki çarpı birden sadeleşir. onun ikilisi doksan gelir sevgili arkadaşlar. Yani bir eksi on beş bölü doksan. Her tarafı on beş ile bölersem şöyle yazalım. bir eksi on beşe böldüğümde bir bölü, yanlış çözmediysem sevgili arkadaşlar. Evet, şurada bir hata yaptık. doksanı ikiye böldüğümüzde şurası kırk beş gelecek sevgili arkadaşlar. on beş bölü kırk beş olacak. Sadeleştirdiğimde her tarafı on beşe böldüğümde bir eksi bir bölü üç gelir. O da sevgili arkadaşlar iki bölü üçtür. Bu durumun olasılığı cevabımız Edirne olur. Olmama olasılığını bir eksi olma olasılığıyla yaptık sevgili arkadaşlar. Nedir? Olma olasılığı istenilen bölü tamamı. İstenilen ne? Ayrıt olması on beş. Tamamı ne? on tane, onun ikilisi yani kırk beş. Yani bir eksi on beş bölü kırk beş, o da bir eksi bir bölü üç. Oradan da iki bölü üç yapar sevgili arkadaşlar. Yayınımız burada bitiyor. Her zaman söylediğim gibi asla pes etmiyoruz sevgili arkadaşlar. İyi günler dilerim.